Hiç böbreklerinizin sizin için günlük olarak ne kadar yaptığını hiç düşündünüz mü? Bu iki küçük ancak oldukça etkili organlar tarafından günde yaklaşık 50 galon kan filtrelenir. Bu da tüm sisteminizin dengesini korumaya, kirletici maddeleri çıkarmaya ve sıvı seviyelerini kontrol etmeye yardımcı olur. Sorun şu ki, böbrek hastalığının sıklıkla gizli gelişmesi, önemli bir zarar verilene kadar dış işaretler olmadan. Onlardan habersiz, milyonlarca kişi tehlikede. İyi haber, bir sorunun ortaya çıkmasını beklemenize gerek yok. Doğa bize büyük sağlık sorunlarını önlemek ve böbrek fonksiyonunu teşvik etmek için kolay ve lezzetli stratejiler sağlamıştır. Böbrek fonksiyonunu doğal olarak iyileştirebilen, iltihabı azaltabilen ve bu videoda böbreklerinizi temizleyebilen 3 inanılmaz meyve. Ve eğer sonuna kadar bizimle sadık kalırsanız, size bu meyveleri günlük yemeklerinize dahil etmek için bazı kolay ve lezzetli yollar göstereceğim. Böylece böbreklerinizi hemen korumaya başlayabilirsiniz. Amacınız, böbreklerinizi uzun mesafe için sağlıklı ve güçlü tutmaksa çok dikkat edin. Böbrek sağlığınızın kontrolünü ele geçirmeye hazırsanız bir yorum bırakın. Ve dalış yapalım. Atlamadan önce, bu gibi düğmeye bastığınızdan ve özellikle sağlığınızın sorumluluğunu doğal bir şekilde almayı önemsiyorsanız, kanala abone olduğunuzdan emin olun. Bildirim zilini açın. Böylece vücudunuzu güçlü, enerjik ve en iyi şekilde çalıştırma konusunda haftalık ipuçlarımızı asla kaçırmazsınız. Böbreklerin bunu hak ediyor. Ve sen de öyle. Şimdi, tüm farkı yaratabilecek ilk meyveye girelim. Böbreklerinizi ve neden ekstra bakıma ihtiyaç duyduklarını anlamak. Böbrekleriniz sahip olduğunuz en zor çalışan organlardan bazıları. Vücudunuzun iç filtresi olarak işlev görür, ekstra sıvıları, atık ve zararlı maddeleri kanınızdan çıkarırlar. Ancak sorumlulukları filtrasyonun çok ötesine geçiyor. Ayrıca kan basıncınızı kontrol etmeye, sodyum ve potasyum gibi önemli mineralleri düzenlemeye ve kemiklerinizi güçlendiren ve sağlıklı kan hücrelerini koruyan hormonlar üretmeye yardımcı olurlar. Ama işte sorun. Böbrekleriniz inanılmaz derecede etkili olsa da hala risk altındalar. Sağlıksız yeme alışkanlıkları, yüksek tansiyon, diyabet, yeterince su içmiyor ve bazı ilaçlar yavaşça yıpranabilir. En endişe verici olan, birçok insanın işlevin çoğu zaten bitene kadar böbreklerinin mücadele ettiğini fark etmemesidir. O zamana kadar hasar kalıcı olabilir. Kronik böbrek hastalığına, ağrılı böbrek taşlarına ve hatta diyaliz ihtiyacına yol açabilir. İyi haber, böbreklerinize bakmanın zor olması gerekmez. Basit yaşam tarzı değişiklikleri, özellikle diyetinizdeki iyileştirmeler, büyük bir etkiye sahip olabilir. Bu üç süper şişe devreye giriyor. Her biri toksinleri ortadan kaldırmaya, şişmeyi azaltmaya ve böbrek fonksiyonunu iyileştirmeye yardımcı olan özel faydalar sunar. 1. Kızılcık, enfeksiyonlara ve böbrek taşlarına karşı en iyi doğal savunmanız. Küçük olabilirler.
Ancak kızılcıklar böbreklerinizi destekleme konusunda ciddi bir yumruk atar. Nesiller boyunca bu tart kırmızı meyveleri, özellikle sağlıklı bir idrar yolu korumak için doğal bir ilaç olarak kullanılmıştır. Ancak birçok insan kızılcıkların böbreklerin en yaygın tehditlerden ikisinden de korunmasına yardımcı olabileceğinin farkında değildir. İdrar yolu enfeksiyonları, İE ve böbrek taşları. İdrar sisteminiz ve böbrekler vücudunuzun filtrasyonu ve atık kaldırma sisteminin bir parçası olarak el ele çalışır. Ancak enfeksiyonlarla kolayca hedeflenirler. En büyük suçlulardan biri, idrar yolu istila edebilen ve ele alınmazsa böbreklere seyahat edebilen ve ciddi enfeksiyonlara neden olabilen E. coli bakterileridir. İşte burada kızılcık kurtarmaya geliyor. Proantosiyanidinler olarak bilinen benzersiz bir antioksidan grubu içerirler. Bu bileşikler, zararlı bakterilerin idrar yolunun duvarlarına yapışmasını engeller. Mesanede çarpmak yerine, bakteriler idrardan yıkanır. Bu basit ama güçlü eylem, tekrarlayan UTI şansını büyük ölçüde azaltır. Tedavi edilmezse böbrek enfeksiyonlarına ve uzun süreli komplikasyonlara neden olabilecek bir durum. Ancak kızılcıklar sadece enfeksiyonla savaşmaz. Böbrek taşlarının yoğun ağrısıyla uğraştıysanız, oluşmadan önce onları önlemenin ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Kızılcıklar, idrar asitliğini artıran doğal bir madde olan kinik asit içerir. Bu önemlidir. Çünkü daha asidik idrar, aksi takdirde taşlar oluşturabilecek bazı mineralleri parçalamaya ve çözmeye yardımcı olur. Özellikle en yaygın olan kalsiyum oksalat taşları. Kızılcık suyu içmek veya kızılcık ürünleri düzenli olarak yemek, zararlı mineral yataklarının oluşma olasılığının daha düşük olduğu bir ortam oluşturarak böbrek taşları geliştirme şansını azaltmaya yardımcı olabilir. Kızılcıkların arkasındaki bilim sağlam. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'nde yayınlanan bir araştırma, büyük ölçüde daha az idrar yolu enfeksiyonu yaşadı. Dergisindeki bir başka çalışma, kızılcıkların sadece bakteriyel enfeksiyonları durdurmaya yardımcı olmakla kalmayıp, aynı zamanda idrar sisteminin genel sağlığını temiz tutarak ve düzgün çalışarak desteklendiğini doğruladı. Bu sonuçlar, kızılcıkları böbreklerinizi enfeksiyon ve taş oluşumundan korumak için en güçlü doğal araçlardan biri haline getirir. Diyetinize nasıl kolayca kızılcık eklenir? Kendinize, kızılcıkları nasıl diyetinizin tutarlı bir parçası haline getireceğinizi soruyor olabilirsiniz. Ve harika haber şu ki, hem basit hem de eğlenceli. En kolay yöntemlerden biri saf, şekersiz kızılcık suyu içmektir. Günde sadece küçük bir bardak böbreklerinizi desteklemek için çok şey yapabilir. Lezzeti çok tart bulursanız, biraz su ile karıştırmayı veya daha hafif bir tat için elma veya turuncu gibi diğer doğal meyve sularıyla karıştırmayı deneyin. Kızılcıkları dahil etmenin bir başka mükemmel yolu, yemeklerinizde kurutulmuş olanları kullanmaktır. Sadece şeker eklemeden çeşitleri seçtiğinizden emin olun.
Keskin bir lezzet patlaması eklemek için bir avuç salata serpin, onları besleyici bir kahvaltı artışı için sabah yulaf ezmenize karıştırın veya sindirim sağlığınıza fayda sağlayan bir atıştırmalık için yoğurt içine karıştırın. Smoothies'in tadını çıkarırsanız, ferahlatıcı böbrek dostu bir içecek yaratmak için taze veya dondurulmuş kızılcıkları muz veya portakal gibi meyvelerle ve bal dokunuşunu birleştirmeyi deneyin. Cranberries'i günlük yemeklerinize dahil ederek, böbreklerinizi sağlıklı tutmak ve iyi çalışmaya yönelik akıllıca ve önleyici bir adım atıyorsunuz. Karpuz, doğanın en iyi böbrek temizleyicisi. Kızılcık, böbreklerinizi en yaygın tehditlere karşı korumak için harikadır. Ancak bu sadece başlangıçtır. Bir sonraki meyvemiz sadece tatlı ve tatmin edici değil, aynı zamanda doğanın en etkili hidrasyon ve detoksifikasyon kaynaklarından biridir. Doğal olarak toksinleri yıkamak ve böbrek performansını iyileştirmekle ilgileniyorsanız, karpuz dikkat etmek isteyeceğiniz bir meyvedir. Karpuz, hidrasyon, temizlik gücü ve böbrek desteğinin mükemmel birleşimidir. Genellikle yaz ayı ile ilişkili olan bu sulu meyve, lezzetli bir muameleden çok daha fazlasıdır. Güçlü bir doğal temizleyicidir. Atıkların giderilmesine yardımcı olur. Böbreklere kan dolaşımını iyileştirir ve böbrek sorunları riskini azaltır. Böbreklerin verimli çalışmak için uygun hidrasyona ihtiyacı vardır. Her gün yaklaşık 50 galon kan filtreliyorlar, atık ve ekstra sıvıları idrardan ortadan kaldırıyorlar. Yeterince su içmediğinizde sisteminizde toksinler birikebilir, böbreklerinize daha fazla baskı uygulayabilir ve enfeksiyon veya böbrek taşı riskinizi artırabilir. Karpuz yaklaşık %90 sudan oluştuğu için yiyebileceğiniz en nemlendirici yiyeceklerden biridir. Diyetinize eklemek düzenli olarak böbreklerinizi kızartır ve zararlı maddelerin birikmesini ve hasara neden olmasını önlemeye yardımcı olur. Ancak karpuz sadece hidrat değildir. Aynı zamanda kanınızın düzgün akmasına yardımcı olan sitrulin adı verilen önemli bir amino asit içerir. Kötü dolaşım, böbreklerinize daha fazla stres koyabilir, bu da toksinleri filtrelemelerini zorlaştırır. Citrulin kan damarlarını gevşetir, dolaşımı iyileştirir ve böbreklerinizdeki yükü hafifletir. Bu, özellikle yüksek tansiyonu olanlar, böbrek hastalığı için öncü bir risk faktörü olanlar için yararlıdır. Şimdi böbrek taşları hakkında konuşalım. Eğer bir tane varsa, ne kadar dayanılmaz olabileceğini biliyorsunuz. Neyse ki, karpuz doğal bir diüretik görevi görür. Yani vücudunuzun ne kadar idrar ürettiğini arttırır. Bu, aksi takdirde taş oluşturabilecek minerallerin yıkanmasına yardımcı olur. Yüksek su içeriği de idrarınızı seyreltir. Bu da kristallerin ilk etapta gelişmesini zorlaştırır. Gıda ve Beslenme Araştırmaları dergisinde yapılan bir araştırma, karpuz gibi su açısından zengin meyvelerin yemenin, taş oluşturan idrardaki maddelerin konsantrasyonunu düşürebileceğini ve bunları geliştirme şansınızı azaltabileceğini buldu. Karpuz ayrıca antioksidanlar, özellikle likopen, oksidatif strese karşı koruyan güçlü bir bileşik ile doludur.
Oksidatif stres, böbrek hastalığı ve diğer ciddi durumlarla bağlantılı kronik inflamasyona neden olabilir. Oksidatif hasarla savaşarak likopen, hassas böbrek dokusunu korumaya yardımcı olur. Aslında, araştırmalar, likopende yüksek diyetlerin, risk altında olanlarda böbrek hastalığının ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olabileceğini göstermektedir. Peki diyetinize düzenli olarak nasıl karpuz ekleyebilirsiniz? Çok kolay. En basit yol, atıştırmalık olarak taze dilimlerin tadını çıkarmaktır. Bir şeyleri karıştırmak ister misin? Taze nane ve limon sıçraması ile karıştırarak bir karpuz detoks smoothie yapmayı deneyin. Ayrıca, hem hidrasyonu hem de böbrek sağlığını destekleyen ferahlatıcı bir kombo olan küp karpuz, salatalık, beyaz peynir ve nane kullanarak nemlendirici bir karpuz salatası da bir araya getirebilirsiniz. Karpuz genellikle çoğu insan için mükemmel bir seçim olsa da, dikkate alınması gereken birkaç şey vardır. Gelişmiş kronik böbrek hastalığınız varsa, CKD, doktorunuz yüksek potasyum gıdalar sınırlamayı önerebilir ve karpuz bunlardan biridir. Böbrek fonksiyonu bozulduğunda, potasyum vücutta birikebilir ve tehlikeli hale gelebilir. Ayrıca, diyabetli bireyler ne kadar yediklerine dikkat etmelidir. Çünkü karpuz doğal olarak adil miktarda şeker içerir. Sağlıklı bir meyve olsa da, bir oturuşta büyük porsiyonlar yemek kan şekeri sivri uçlarına yol açabilir. Karpuz diyetinize dahil ederek, bu önlemleri akılda tutarken, böbreklerinize sağlıklı kalmaları ve en iyi şekilde işlev görmeleri için ihtiyaç duydukları hidrasyon, dolaşım ve desteği veriyorsunuz. Limon, böbrek detoksu ve taş önleme için doğal bir güç merkezi. Böbrek taşları inanılmaz derecede acı verici olabilir. Ancak sizi korumaya yardımcı olabilecek parlak, lezzetli bir meyve var, limonlar. Serinletici ve iyileştirici özelliklerle dolu limonlar, sağlıklı böbrek fonksiyonunu desteklemek için doğanın en etkili araçlarından biridir. Günlük rutininize basit ama güçlü bir katkı arıyorsanız, limon eklemek, yapabileceğiniz en kolay değişikliklerden biri olabilir. Limonları böbrek sağlığı için bu kadar faydalı kılan, yüksek sitrik asit konsantrasyonudur. Böbrek taşları, özellikle kalsiyum oksalat taşları, aşırı mineraller ve tuzlar böbreklerde kristalleştiğinde oluşur. Sitrik asit, bunun iki önemli şekilde savaşmasına yardımcı olur. İlk olarak, idrardaki kalsiyuma bağlanır ve taş oluşumu şansını düşürür. İkincisi, idrardaki sitrat seviyelerini artırır. Bu da küçük taşların daha ciddi bir şeye dönüşmeden önce çözülmesine yardımcı olur. Dergi Üroloji'de yayınlanan bir çalışma, düzenli olarak limon suyu içmenin böbrek taşlarının nüksünü önemli ölçüde azaltabileceğini ve bu da böbreklerinizi temiz ve taşsız tutmanın doğal ve kolay bir yolunu gösterebileceğini gösterdi. Ancak limonların faydaları taş önlemenin çok ötesine geçiyor. Bu narenciye de güçlü detoks ajanlarıdır. Böbrekleriniz kan dolaşımınızdan toksinleri filtreler.
Ancak zayıf diyet, hidrasyon eksikliği ve çevresel toksinler gibi şeyler bunları aşırı yükleyebilir. Limonlar, iltihaplanmayı düşürmeye ve genel böbrek sağlığını desteklemeye yardımcı olan C vitamini ve flavonoidler dahil olmak üzere antioksidanlarla doludur. C vitamini özellikle önemlidir. Çünkü bağışıklık sistemini güçlendirir ve böbrek hücrelerini oksidatif stresten korur. Hidratlı kalmak da sağlıklı böbrekler için anahtardır ve limonlar suyu içmek daha keyifli hale getirebilir. Birçok insan gün boyunca yeterince su içmek için mücadele eder. Bu da dehidrasyona ve halsiz böbrek fonksiyonuna yol açabilir. Taze limon suyu bir sıçrama eklemek sadece lezzet katmakla kalmaz, aynı zamanda daha fazla içmeye teşvik eder, böbreklerinizi iyi hidratlı tutar ve verimli bir şekilde çalışır. Limonları diyetinize dahil etmek inanılmaz derecede kolaydır. En iyi yol, sabahınıza bir bardak ılık limon suyuyla başlayın. Sadece bir bardak ılık suya yarım limon sıkın ve uyandıktan sonra ilk şey iç. Bu, sindiriminizi atlamaya yardımcı olur. Uykudan sonra vücudunuzu rehidre eder ve böbreklerinize sabah erken bir detoks artışı verir. Daha serin bir şey mi tercih ediyorsunuz? Soğuk su sürahisine limon dilimleri ekleyin ve gün boyunca yudumlayın. Seralandırıcı bir bükülme için salata soslarında, çayda veya hatta smoothies'te limon kullanabilirsiniz. Bununla birlikte, dikkat edilmesi gereken birkaç şey var. Asit reflü muzdaripseniz veya hassas bir mideniz varsa, çok fazla limon suyu asitliği nedeniyle rahatsızlığa neden olabilir. Ayrıca, ileri kronik böbrek hastalığı, CKD, varsa, bazı böbrek hastalarında potasyum seviyelerinin dikkatle yönetilmesi gerektiğinden, diyetinize büyük miktarda narenciye eklemeden önce doktorunuza danışın. Limonları yemek ve içeceklerinizin düzenli bir parçası haline getirerek, sadece lezzeti iyileştirmekten daha fazlasını yapıyorsunuz. Böbreklerinize hayati detoksifikasyon ve atık giderme işlerinde temel desteği veriyorsunuz. Ve limonlar kızılcık ve karpuz ile birleştirildiğinde, doğal böbrek koruması için güçlü bir üçlü oluştururlar. Artık bu üç süper gıdayı bildiğinize göre, böbreklerinizi yaşam için güçlü tutmak için kalıcı alışkanlıkların nasıl inşa edileceğine bakalım. Diyetin ötesinde, uzun süreli böbrek sağlığı için anahtar yaşam tarzı ipuçları. Yemeklerinize kızılcık, karpuz ve limon eklerken, böbrek sağlığını desteklemek için uzun bir yol kat edebilir. Böbreklerinizi uzun vadede korumak iyi beslenmeden daha fazlasını gerektirir. Böbrekleriniz çok çeşitli yaşam tarzı faktörlerinden etkilenir ve küçük, tutarlı alışkanlıklar bile böbrek hastalığını önlemede ve böbreklerinizin en iyi şekilde çalışmasını sağlamada büyük bir fark yaratabilir. İşte böbreklerinizi korumak ve güçlendirmek için 5 temel yaşam tarzı ipucu. 1. Sulu kalın. Ama doğru yapın. Yeterince su içmek, böbreklerinizden toksinleri yıkamak için çok önemlidir. Yaygın bir kılavuz günde 8 ila 10 bardak içmektir.
Ancak bireysel ihtiyaçlar değişir. Böbrek hastalığınız varsa, doktorunuz aşırı yükü önlemek için daha az sıvı önerebilir. Ekstra detoks avantajları için sade su ile yapışın veya limon ile geliştirin. Net yönetmek şekerli gazlı içecekler ve vücudunuzu dehidre edebilen ve böbreklerinizi süzayabilen çok fazla kafein. İkinci, tuz ve işlenmiş yiyecekleri azaltın. Çok fazla sodyum, böbrek hasarının en iyi nedenlerinden biri olan yüksek tansiyona önemli bir katkıda bulunur. İşlenmiş gıdalar, konserve ürünler ve fast food genellikle sıvı tutulmasına ve böbreklerinizi aşırı çalıştırabilecek gizli tuz içerir. Bunun yerine, tuz yerine otlar ve baharatlarla taze, bütün yiyecekler ve mevsim yemeklerini seçin. Zaten böbrek sorunlarınız varsa, sizin için ne kadar sodyumun güvenli olduğunu belirlemek için doktorunuzla konuşun. Üçüncü, dengeli, böbrek dostu bir diyet yiyin. Yemekleriniz sadece böbreklerinizi beslememeli, aynı zamanda yüksek tansiyon ve diyabet gibi durumları yönetmeye yardımcı olmalı. Hem böbrek hastalığının önde gelen nedenleri. Yapraklı yeşilliklere ve lahana, biber ve havuç gibi düşük darbelere odaklanın. Balık, tavuk, yumurta veya bitki bazlı seçenekler gibi yağsız proteinleri seçin. Kahverengi pirinç ve kinoa gibi kepekli kan şekeri olmadan lif için ılımlı bir şekilde dahil edin. Böbrek sağlığınıza bağlı olarak zeytinyağı, avokado ve fındıktan gelen sağlıklı yağlar da faydalıdır. Dördüncü, kan basıncını ve kan şekerini kontrol edin. Kontrolsüz yüksek tansiyon ve diyabet, böbrek sağlığı için en ciddi tehditlerden ikisidir. Böbreklerinizi korumak için kan basıncınızı sağlıklı bir aralıkta tutmayı hedefleyin. İdeal olarak 120-80 mmHg'nin altında. Diyabetle yaşıyorsanız, dengeli bir diyet, düzenli fiziksel aktivite ve gerektiğinde ilaç yoluyla kan şekerinizi yönetmek önemlidir. Bunu yapmak uzun süreli böbrek hasarı riskini önemli ölçüde azaltabilir. 5. Fiziksel olarak aktif kalın. Ancak sınırlarınızı bilin. Tutarlı egzersiz, dolaşımı iyileştirmeye yardımcı olur, kilo yönetimini destekler ve hepsi sağlıklı böbrekler için çok önemli olan kan basıncını kontrol altında tutar. Yürüyüş, yüzme ve yoga gibi aktiviteler vücutta özellikle etkili ve kolaydır. Ancak aşırıya kaçmamak önemlidir. Uygun hidrasyon olmadan yoğun antrenmanlar, ağır halter gibi protein parçalanmasını artırabilir ve böbreklere gereksiz zorlama koyabilir. Anahtar ılımlıdır ve iyi nemlendirilmiştir. 6. İlaçlarda dikkatli olun. Tezgah üstü ağrı kesicilerin aşırı kullanımı, özellikle ibuprofen ve naproksen gibi steroidal olmayan antienflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, yüksek dozlarda veya uzun sürelerde alınırsa böbrek dokularına zarar verebilir. Artrit gibi kronik durumlardan muzdaripseniz, böbreklerinizde daha kolay olan daha güvenli alternatifler hakkında doktorunuzla konuşun. Bazı antibiyotikler ve asit reflü ilaçları aşırı kullanılırsa böbrek fonksiyonunu da etkileyebilir. Bu nedenle bunları her zaman sadece gerçekten gerektiğinde kullanın. 7. Uykuyu öncelikle yapın.
Böbrekleriniz atıkları filtrelemek ve temel işlevleri düzenlemek için kesintisiz çalışır. Ve tıpkı vücudunuzun herhangi bir parçası gibi, iyileşmek için zamana ihtiyaçları var. Kötü uyku, her ikisi de böbrek hastalığı riskini artıran yüksek tansiyon ve kronik inflamasyonla bağlantılıdır. Her gece 7 ila 9 saat dinlendirici uyku almaya çalışın ve uzun süreli böbrek sağlığını desteklemek için tutarlı bir uyku rutini korumayı hedefleyin. 8. Sigara içmekten kaçının ve alkol alımını sınırlayın. Sigara içmek ve aşırı alkol tüketimi hem böbreklere kan akışını azaltabilir. Bu da böbrek hasarı ve hastalık ilerlemesi riskini artırabilir. Sigara içiyorsanız, bırakma derhal dolaşımı iyileştirebilir ve böbreklerinizdeki stresi hafifletebilir. Alkol gelince, ılımlı tüketime sadık kalın. Bu, kadınlar için günde birden fazla içecek ve iki erkek için iki içecek anlamına gelir. Ağır içmek, her ikisi de böbrek fonksiyonuna zarar veren dehidrasyon ve yüksek tansiyona yol açabilir. 9. Düzenli böbrek kontrolleri alın. Birçok böbrek problemi sessizce ilerler. Zaten önemli hasar meydana gelene kadar hiçbir semptom göstermez. Yüksek tansiyon, diyabet veya aile böbrek hastalığı öyküsü gibi risk faktörleriniz varsa, böbrek fonksiyonunuzu düzenli olarak test etmek önemlidir. EGFR ve kreatinin seviyeleri gibi testler, hala yönetilebilir olduklarında sorunları erken tespit edebilir. Erken tespit daha iyi sonuçlar ve daha etkili tedavi seçenekleri anlamına gelir. Uzun süreli böbrek sağlığına bütünsel bir yaklaşım. Böbrek dostu bir diyeti akıllı yaşam tarzı alışkanlıklarıyla birleştirerek, böbreklerinize uzun mesafe için güçlü kalmaları için ihtiyaç duydukları desteği veriyorsunuz. Artık hangi yiyeceklerin kızılcık, karpuz ve limon gibi özellikle faydalı olduğunu bildiğinize göre, bir sonraki adım bu bilgiyi eyleme geçiriyor. Küçük başlayın, tutarlı kalın ve bugün böbrek sağlığınızın kontrolünü ele alalım. Böbrekleriniz tüm vücudunuzdaki en çalışkan organlardan bazılarıdır. Her gün yaklaşık 50 galon kan filtreliyor, toksinleri ortadan kaldırıyor, mineralleri düzenliyor ve tüm sisteminizin dengeli kalmasına yardımcı oluyorlar. Yine de, güçlerine rağmen, aynı zamanda son derece savunmasızlar. Birçok insan, çok geç olana kadar kötü diyet, dehidrasyon, stres veya zararlı yaşam tarzı alışkanlıkları tarafından yapılan hasarı fark etmez. İyi haber şu ki, semt için beklemek zorunda değilsiniz böbreklerinize bakmaya başlamak için OMS. Aslında, bugün onları basit, kasıtlı değişikliklerle korumaya başlayabilirsiniz. Karmaşık diyetlere veya aşırı rutinlere ihtiyacınız yoktur. Bu, zarar vermek yerine iyileşen yiyecekleri seçmek, daha fazla su içmek, aktif kalmak, iyi uyumak ve vücudunuzu dinlemekle ilgilidir. Kızılcıklar enfeksiyonlara ve böbrek taşlarına karşı korunmaya yardımcı olur. Karpuz sizi nemlendirir ve zararlı toksinleri temizlemeye yardımcı olur. Limonlar taş oluşumu şansını azaltır ve doğal olarak detoksifikasyonu destekler. Bu meyvelerin yemeklerinize dahil edilmesi kolaydır ve akıllı yaşam tarzı seçimleriyle birleştirildiğinde uzun süreli böbrek sağlığı için güçlü bir temel oluştururlar. Her zaman unutmayın, böbrekleriniz en iyi şekilde çalışır.
Düzenli hareket, uygun uyku, hidrasyon ve besleyici gıdalar, böbreklerinizin ne kadar iyi performans göstermesinde hayati bir rol oynar. Uyarı işaretlerinin harekete geçmesini beklemeyin. Şimdi başlayın. Sabahları limon suyu içmek, sulu bir dilim karpuz dilimi olsun ya da daha böbrek dostu bir şey için tuzlu atıştırmalıkları değiştirerek. Her küçük seçim önemlidir. Bugün yaptığınız eylemler, yarın sağlığınızı şekillendirecek. Öyleyse kendinize sorun. Böbreklerinizi desteklemek için şu anda atabileceğiniz basit bir adım nedir? Bu seçimi yap
Taahhüt edin.
ve vücudunuzun size teşekkür edeceğine güven. Bu video size yardımcı olursa, bir benzer verin ve fayda sağlayabilecek biriyle paylaşın. Doğal sağlık ipuçlarımızı asla kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim ziline dokunmayı unutmayın. Yorumlarda bize bildirin. Daha iyi böbrek sağlığı için bugün hangi alışkanlık başlayacaksınız? Vücudunuza dikkat edin, bu sizinle ilgilenir. Bir sonraki bölümde görüşürüz.